Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu halk eğitim merkezlerinde biliyorsunuz ki bir eğitim veriliyor, yani veriliyor ve bunu artık uzaktan online olarak alabiliyoruz. Size bu online olarak uzaktan eğitimleri nasıl alabilirsiniz bunu anlatacağım arkadaşlar. Direkt Google'a ya da herhangi bir tarayıcıya ne kullanıyorsanız hemba diye hemba arattığınızda tabii bu site sizin karşınıza çıkmayacak. Direkt arkadaşlar arattığınızda birinci site olarak şöyle karşınıza çıkıyor. Hemba Halk Eğitim Merkezleri Bilişim Ağı diye bir bilişim ağı. Burada hijyen eğitimini özellikle artık yeni sistemde herkesin arkadaşlar yani çoğu özellikle memur alımlarında vesaire hizmet alımlarında istenilen bir belge, hijyen kursu örnek veriyorum. Buradan arkadaşlar online bir şekilde alabiliyorsunuz. Bunun 8 saatlik bir eğitim var. Eğitimi tamamlıyorsunuz ve aynı gün içerisinde E-Devletinize bu düşüyor arkadaşlar. Ya da burada bilgisayar işletmenliği vesaire vesaire gibi çok geniş çaplı eğitimler var. Eskiden halk eğitime gidip bunu yapabiliyordunuz. Şimdi uzaktan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Hem bu ilk çıkan siteye girdiğimizde bize böyle bir ekran karşılıyor. Sonra arkadaşlar burada E-Devlet girişi yapmanız gerekiyor. Bakın buradan E-Devlet girişinizi yapıyorsunuz. Yaptıktan sonra da tekrar bu şeye geliyorsunuz arkadaşlar, bu eğitime. Buraya geldikten sonra burada Hemba'nın üzerine ben tıklıyorum şimdi. Burada aşağıda eğitimler bize çıkacak. Evet. Gördüğünüz gibi benim de zaten katıldığım hijyen eğitimi var. Bakın bunu buradan tıklıyorum ama katılamıyorum bunu tabii ki. Çünkü katılabiliyorum. Hayır, tabii bizim almamız gereken bu değil arkadaşlar. Çünkü biz gıda ve su sektöründe çalışanlar için hijyen eğitimi almamız gerekiyor. Ama bu şu an açılmadığı için alamıyorum. Bu işimiz temiz projesi için bir olan mikro işletmeler için bir hijyen eğitimi. Bizim hani benim almam gereken eğitim bu değil. Her neyse arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi biraz aşağı indiğinizde siteye girdiniz. Biraz aşağı indiğinizde burada tüm eğitimler yer alıyor. Ama siz burada tek tek aramak yerine buradan arama yaparak da eğitiminize ulaşabilirsiniz. Ben şimdi ilerliyorum. Örnek veriyorum arkadaşlar, temel seviye dijital okul yazarlık eğitimi almak istiyorum. Buna tıklıyorum. Tıkladıktan sonra burada ayrıntılı olarak ne eğitim alacaksınız? Yani bu eğitimin içeriğini bakın burada ayrıntılı olarak bize başlık başlık vermişler. Buradan ilk önce inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Eğitim detaylarından da tabii ki bakabilirsiniz. En sonunda da gördüğünüz gibi bir sertifika sınavı var. Bakın şurada en sonunda da gördüğünüz gibi çoğu eğitimde bu var. Hatta neredeyse hepsinde diyebiliyorum. Sonra bu sayfayı incelediniz, katılmaya uygun gördünüz. Burada arkadaşlar eğitime katılım yerinde katıl diye bir yer var. Katıl diye bir yer var. Burası çıkıyor. Şimdi bunu bir durdurayım bir dakika. E-Devlet'e giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Giriş yaptıktan sonra sizi bu sayfaya atıyor.
Bu sayfada da şurada aşağıda kursa kayıt işlemini onaylıyorum var. Onaylıyorum dedikten sonra kaydete tıklıyorsunuz ve siz artık kursa giriş yapmış oluyorsunuz. Zaten direkt de bu sayfaya atacak. Buradan da kayıt ol diyebilirsiniz. Ve bu şekilde arkadaşlar kaydınızı yapıyorsunuz. Başka da bir şey var mı? Yok. Burada usta öğretici başvurusu vesaire gibi başvuruları da yine buradan yapıyorsunuz. Kurslarınızı buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada hangi kurslara katılmışsınız, katılmamışsınız vesaire hepsi burada bize anlatılıyor var. Bu şekilde arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Yani kendinizi geliştirmek istiyorsanız artık bu uzaktan halk eğitim eğitimlerine katılabilirsiniz. Dediğim gibi temel okur yazarlık gibi eğitimler var. Ne bileyim İngilizce eğitimleri vesaire de yine var. Burada ön başvuru da yapabiliyorsunuz. Şunu da göstereyim. Eğitim kurslarında dijital okuryazarlık eğitimi alınabilir yani. Burada gördüğünüz gibi kurs açılma talebi de oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela şu an hijyen eğitimi yok. Gördüğünüz gibi ben buraya bir tane talep oluşturdum. Siz de isterseniz, yani istediğiniz ve bulamadığınız bir şey varsa talep oluşturabilirsiniz. Bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalımdaki diğer videolara bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.